Ama ben hepinizi çok sevdim biliyor musunuz? Hadi havuza girelim.
Süper fikir.
Oğlum var ya bombasınız siz be.
Kıyafetlerle mi ya?
Evet. E bizim partilerimizin geleneğidir, bilmiyor musun?
Diyorsun. Aa, İzmir'de kıyafetlerle girmek yasak mı? Yo, biz de ev yaparız ki. <laughs> Hadi girelim.
Hadi hazırlayın cepleri.
Abi sen benim işi bozuyorsun yalnız.
Oğlum sana kız mı yok? Hadi eğleniyoruz.
Evet.
Hadi havuza.
Nasılsın?
Bomba gibi. Arkadaşlar üç deyince atlıyoruz, tamam mı? Bir, iki, üç. E siz gelmiyor musunuz? <laughs> Hala anlamadı salak.
Abi hadi çıkartalım artık. Kabak tadı verdi zaten ya bu.
Ya bırak kendi çıksın, İzmirli ya.
Ya çok hayvansınız. <laughs> Su nasıl tatlım, sıcak mı?
Bir şey yapmadık ablana. Tut, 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 tut.
Can yardım et! Sakın. Öldürürüm seni.
Tut. Tutun birini.
Bir, iki, üç. Hoş geldin. Çok güzel. Sen içtin mi ya? Of! Nazlı ablam geldi. Hemen anneme haber vermemiz lazım. İyi iyi. O da gelsin havuza. Bunlar abla kardeş mala bağladılar.
Kızlar nasıl gidiyor İstanbul seyahati?
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzsen güneşe baksa. Bir yanına.